Merhaba, ben Batuhan. Şimdi size renkli yeni nesil silikon hidrojel kontakt lensleriniz ile ilgili bilmeniz gereken ve çok trend olan dar pupil lens konusunu yapay zeka aracılığı ile anlatacağım. Dar pupil lenslerde renkli lenslerimizin merkez görüş noktası normal pupil lenslere göre daha dar olur, lensin orta boşluğundan kendi göz renginiz görünmez, bu yüzden doğal duruş sağlar. Dar pupil lenslerin dezavantajı, loş ışıkta göz bebeğimiz büyür, pupil boşluğundan fazla genişlemesi ile görüş alanımıza lensin boyalı kısmı girer. Bunun adına tünel etkisi diyoruz. Puslu görüntünün sebebi bu tünel etkisidir. Normal pupil lenslerin pupil mesafesi dört buçuk beş milimetre arasındadır. Bunun altında üretilen lensler dar pupil olarak tanımlanır. Şimdi göz bebeğinin ışıktaki davranışına bakalım. Oldukça küçülüyor, değil mi? Euphoria dar pupil lensler genellikle üç nokta sekiz milimetre civarındayken daha dar üretimlerde mevcuttur. İlk kez dar pupil kullanan kişilerde puslu görüntü olması normaldir. Gün ışığında bir süre kullanmak gerekir. Bir süre sonra göz alışır, uyum sağlar. Alışma süreci kullanıcılara göre değişebilir. Dar pupil lensleriyle dünyaca ünlü Urban Layer markasının üretimi olan Euphoria marka lenslerimiz, C E belgeli yani Avrupa Birliği standartlarına uygun, Sağlık Bakanlığı U T S sistemine kayıtlı, tam on dört farklı steril testinden başarı ile geçmiş ve uygunluk işaretlerini taşır.